Merhaba arkadaşlar, merhaba DaVinci Resolve severler. Bu dersimizde DaVinci Resolve'da yeni yerleşim düzenleri oluşturmayı öğreneceğiz. Yerleşim düzeni derken hani layout'u kastediyorum. Workspace'e gelelim. Burada Layout Presets vardır. Peki nedir layout'lar? Yani buradaki arayüzdeki çalışma alanları yerleşim düzeni diye çevirdim. Tabi dört dörtlük bir çeviri bulamayabiliyorum kimi zaman. Layout deniyor. Şimdi diyelim ki burada edit sayfasında belli bir çalışma düzeni oluşturdunuz. Buna sürekli ulaşmak istiyorsunuz. Tabi bu sadece edit sayfasında olacak. Ayrıca color yani renk sayfasında da yeni bir yerleşim düzeni hazırlayıp bunu kaydetmek istiyorsunuz. Nasıl yapabilirsiniz? Şimdi hemen örneğimizi verelim. Burada şu videomuzu bir küçültelim. Videonun yüksekliğini. Bu yukarıdaki bölümü, görüntüleme bölümünü şöyle aşağıya bir yere alabiliriz. Ardından Media Pool'u da kapatalım. Böyle bir geniş bir alanımız oldu. Gelin bu geniş yerleşim düzenini kaydedelim. Workspace'e geliyoruz. Layout Presets'ten Save Layout as Preset diyoruz. Bu örneğin edit ile ilgili olduğu için hemen buna edit adını veriyoruz ve OK diyoruz. Burada Workspace'e tekrardan bir gelelim menümüze. Reset UI Layout diyelim. Sıfırladığımız zaman görüldüğü üzere eski halini almış oldu. Tekrardan önceki yerleşim düzenine dönebilir miyiz? Tabii ki dönebiliriz. Layout Presets'e geliyoruz. Bakın burada edit olarak oluşmuştur. Load Preset dediğimiz anda bunu çağırabiliriz. Update diyerek yeni değişiklikler eklemişseniz update ile değişiklikleri bunun üzerine ekleyebiliyorsunuz. Güncelleme yapabiliyorsunuz. Export'la buradaki yerleşim düzenini dışarıya aktarabiliyorsunuz. Veya delete ile yerleşim düzenini silebiliyorsunuz. Load preset dediğimiz zaman bakın hemen eski halini almış oldu. Tabi buradaki videonun dikkat edilirse yüksekliğini çok fazla etkilemiyor. Bunu tekrardan sizler kısarsınız. Peki bir de color bölümüne bir gelelim. Color bölümünde de mesela şuradaki kliplere örneğin ihtiyaç duymadığınızı varsayalım. Biraz daha büyük olsun. Galeriyi çok sık kullanmıyorsanız bunu da kapatırsınız. Şu alanı da şöyle birazcık sağ tarafa doğru alırsınız. Evet, ayrıca Enhanced Viewer denilen bir bölüm var. Buna da alırsınız. Ben geniş bir alanda çalışmak istiyorum.
diye düşünebilirsiniz. Bu alanı da pekala Workspace'te kaydedebilirsiniz. Geliyoruz Layout Presets'e, Save Layout as Preset diyoruz. Buna da mesela Color ismini verebilirsiniz. OK diyoruz, kaydediyoruz. Tekrardan Workspace'e gelelim. Burayı bir sıfırlayalım. Evet, sıfırladıktan sonra eski haline döndüğünü görüyoruz. Yeniden bu yerleşim düzenine burada Color'dan Load Preset diyerek ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Sonraki DaVinci Resolve derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.